Osmanlı Divan Edebiyatı'nın hemen sonrasında 18. yüzyılda da başlatılabilir ama yani evet Ziya Paşa'yla, fakat esasen ben bunun en çarpıcı biçimde yani Orhan Veli ile ilgili olduğunu düşünürüm.
Mesela Ziya Paşa. Öyle mi diyorsun? Oraya mı koyuyorsun yani?
Yani oraya mim koyuyorum diyeyim en azından yani. Oraya mim koyayım.
Ya o kadar kışkırtıcı şeyler söylüyorsun ki abi.
Yo aslında bunu birçok yani Türk şiirini bilen, hakkında düşünen birçok arkadaş yazdı bunu.
Ben... <laughs> Evet, evet.
Mesela yani çok net mesela Osman Özbahçe bunu yazmıştı yani buna ya da bu anlamda metinler yazmıştı. Diğer daha genç arkadaşlar, bizden biraz daha işte bir kuşak sonraki arkadaşlar bu konuları yazdılar, tartışıyorlar ve yazıyorlar.
Yazıyorlar, ellerine sağlık hepsinin.
Şimdi 81 ilimizin tamamında Vodafone.